İspanya'nın Barcelona kentinden yerel saatle 9.55'te kalkan ve Almanya'nın Düsseldorf kentine giden uçak kalkıştan 45 dakika sonra Fransız Alplerinde düştü. Uçağın pilotunun saat 10.47'de Provenza kentinde bulunan havaalanındaki kuleye 11.500 metreden 2000 metreye ani düşüş yapması üzerine acil durum çağrısı yaptığı kaydedildi. Bu acil çağrı üzerine arama çalışmalarına katılan iki helikopter uçağın enkazına ulaştı. Uçakta bulunan 142 yolcu ve 6 mürettebattan kimsenin kurtulmadığı açıklandı. Uçakta bulunan yolcuların çoğunluğunun Alman vatandaşı olduğu öğrenildi. Uçakta ayrıca 40'tan fazla İspanyol vatandaşı var. İspanya Başbakanı Mariano Rajoy'un düşen uçakta çok sayıda İspanyol, Alman ve Türk var dediği belirtiliyor. Fransa Cumhurbaşkanı Hollande ise yaptığı açıklamada kazadan sağ kurtulan olmadığının düşünüldüğünü söyledi. Hollande uçaktaki yolcular arasında muhtemelen Türklerin de bulunduğunu açıkladı. Paris'te Fransa Cumhurbaşkanı Hollande'la birlikte ortak basın toplantısı düzenleyen İspanya Kralı 6. Felipe, "Türklere de taziyelerimi iletiyorum" diye konuştu. Uçakta yardım sinyalinin kokpitten geldiği açıklanırken Fransa İçişleri Bakanı uçağın enkazının olduğu bölgeye gidiyor. Germanwings Hava Yolları'ndan yapılan ilk açıklamada kapsamlı bir araştırma sürdürdüklerini belirttiler.